Herkese merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu ikili gülün teklisini anlatacağım ve farklı bir teknik kullanacağız. Bu modelin yapılışında sağ üst köşeye bağlantı olarak ekleyeceğim. Bunu da şimdiki anlatacağım teknikle yapabilirsiniz. Şimdi geçiyorum modelin anlatımına. Alt ipim <clears throat> çok pardon. Alt ipim floş ip. Ucunu yakıyorum. İpimi ikiye katladım. Ben yeşil ipimi bulmaya çalışıyorum. Yeşil ipimle birleştiriyorum. Bir düğüm attım, birleştirdim. İkinci kere tekrar birleştiriyorum. Arayı açtım. Buraya 18 tane ilmek atıyorum. 18 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. 5 tane pırpır yapacağım buraya. 5 tane pırpırımı yaptım. Yine 18 ilmeğimi atıyorum tekrar. 18 ilmeğimi attım, ipimi sıkıştırıyorum. Alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde yaprağımı oluşturdum. İpimi burada tekrar birleştiriyorum. Arayı açtım. 10 tane ilmek atıyorum. Yazmayı tutturmak için bir pırpır yapıyorum. Çok uzun olmayacak. 9 tane ilmek atıyorum.
9 tane oldu. Çektim. Şu şekilde. Şimdi diğer yaprağa geçiyorum. Diğer yaprakta yine ilk yaprakla aynı 18 ilmeğimi atıyorum. 18 ilmeğimi attım. Şimdi pırpırlarımı burada da yapıyorum. 4 oldu. Şimdi tekrar buraya 18 ilmek atacağım. Ben burayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben buraya da 18 ilmeğimi attım. İpimi sıkıştırdım ve alt ipimi çektim. Şu şekilde. İpim dolaştı, şunu şöyle aradan alayım. Şu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şimdi buraya sap kısmını yapacağız. Onun için tekrar birleştiriyorum. 1, 2 ilmek attım, birleştirdim. Arayı açmadan toplamda 22 tane ilmek atacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 22 ilmeğimi attım. Sap uzunluğunu şöyle göz kararı da 22 küçük gelirse 24 atabilirsiniz. Şimdi şuradaki ipimi bayağı bir uzatıyorum. Çünkü tepede biz birkaç kere birleştirme yapacağız. Şurada sapın tepesinde hangi renk yapacaksam çiçeğimi o renkle birleştirmemi yapıyorum. Birinci kere birleştirdik. İkinci kere tekrar birleştiriyorum.
Ve üçüncü kere tekrar birleştiriyorum. 3 kere renkli ipimle birleştirmemi yaptım ve arayı açtım. Şöyle ipimi sıkıştırdım ki şurada şey kalmasın, boşluk. Tohum kısmına hangi renk yapacaksam o ipimi buraya sabitliyorum. Sabitlediğim dahil 30 tane ilmek atacağım buraya. 30 ilmeğimi attım, ipimi sıkıştırdım. Sarı iple burada işimiz hemen bitti zaten. Kesiyorum, yakıyorum. Sarı ipin olduğu alt ipi çekiyorum. Tohum kısmımız şöyle oluştu. Şimdi burada gülün dış kısmını yapmak için birleştirmemi yapacağım. 2 ilmek attım ve birleştirdim. Arayı açtım. 10 tane ilmeğimi atıyorum. 10 ilmeğimi attım. Minik bir pırpır yapıyorum buraya. Tığımın geçeceği kadar. Tekrar 10 ilmek. Tekrar minik bir pırpır. Tekrar 10 ilmek. Alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Burada tekrar ipimi birleştiriyorum. Sarı tohumun etrafını dolaşacağız yani bu şekilde birleştire birleştire. Arayı açtım. 10 tane ilmeğimi attım ve buraya birleştiriyorum. Diğer modelde anlattığım gibi alt ipi geçirmek biraz zor oluyor. Katları ayrılıyor. O yüzden mekikteki ipinizi de buradan geçirerek birleştirme yapabilirsiniz.
Birleştirmemi yaptım. Buraya 10 ilmeğimi atıyorum. Minik pırpırımı yapıyorum. 10 ilmeğimi atıyorum. Bir fazla atmışım. 10 ilmeğimi attım. İpimi sıkıştırdım ve çektim. Tekrar birleştiriyorum. Arayı açtım. 10 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım ve buradan mekiğimi geçireceğim. Alt ipimi çektim. 10 ilmeğimi atıyorum. Minik pırpırımı yapıyorum. 10 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım ve alt ipimi çekiyorum. Tekrar birleştirmemi yapıyorum son kez. Arayı açtım. Yine 10 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Mekiğimi geçiriyorum. İpin mesafesi kısaldığı için geçiremedim. 10 ilmeğimi atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sıkıştırdım. Burada artık minik pırpır yapmıyoruz. Şu en başta yaptığımız bir minik pırpır vardı ya. Şu şekilde tohumu ortaya alıyorum.
Bu pırpıra tığımı geçirdim. Alt ipimi aldım. Şöyle katları ayrılmadan almayı deniyorum. Şu şekilde aldım. Yine mekiğim içinden geçiriyorum. Alt ipimi çektim. Bunu buraya sabitledim. Tohumu şöyle içeri doğru itekliyorum. Dışta kalmasın. Ona dikkat edin. Şimdi etrafını kapatabiliriz. Tekrar buraya 10 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde düzenliyorum. Dış kısmı bu şekilde tamamlandı. Şimdi şuradaki ipimi çekeceğim. Birinciyi yaptık, çektik. Şimdi de ikinciyi yaptık, çekiyoruz. Sıra üçüncüye gelecek. Üçüncü bölümü yapacağız. Üçüncü birleştirmedeki ipimizi yapacağız. İpimi bulayım ben. Burada çektim ipimi. Şurayı iyice düzelteyim. Şimdi şu alt ipimi biraz uzatmak istiyorum. Burada birleştirmemi yapıyorum tekrar.
2 ilmek attım, birleştirmemi yaptım. Arayı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane atmak istiyorum. Şöyle boyuna bakıyorum, göz kararı. Ben daha önce yapmadım ayrıca. Bunu sizlerle birlikte yapıyorum ben de. Şöyle minik pırpırımı yaptım. Araya 10 ilmeğimi atıyorum. Minik bir pırpırımı yapıyorum tekrar. 14 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde dışını oluşturmuş olacağız. Tekrar birleştiriyorum. Şu yeşil mekiğimi sarayım da çok gürültü yapmasın. Burada tekrar birleştirmemi yapıyorum. Arayı açıyorum. 14 tane ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Ve burada birleştirmemi yapıyorum. 10 ilmeğimi atıyorum. Minik pırpırımı yapıyorum. 14 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Şu şekilde oluşacak. Tekrar burada birleştirmemi yapacağım. Birleştirmemi yapıyorum. 14 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Yine buraya sabitliyorum. Birbirine ekleye ekleye gidiyoruz yani. Şu şekilde 10 tane ilmeğimi atıyorum.
Minik pırpırımı yapıyorum. 14 ilmeğimi atıyorum. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi ben burayı devam edeceğim. 5.'yi yaparken 5.'yi bitirmeden 3 tane yaptık. 5.'yi bitirmeden tekrar videomu devam ettireceğim. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Anlamadığınız yer olursa geri sarabilirsiniz videoyu. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 4'ü tamamladım. 5. yine birlikte yapalım istedim. Dış kısmı 1, 2, 3, 4. 5. için tekrar ipimi aşağıda birleştirdim. Arayı açtım. 14 ilmeğimi atıyorum. 14 ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Birleştirme işlemimi yapıyorum yine. 10 ilmeğimi atıyorum. Şimdi burada artık tamamlayacağız. İlk başta yaptığımız bir minik pırpır vardı ya. İpi elimizden hiç çıkarmadan şurası yani alt ipimi geçiriyorum içinden. 14 ilmeğimi atıyorum yine bu birleştirme yaptıktan sonra. 14 ilmeğimi attım. Burada kesip yakabiliriz artık ipi. Bununla bir işimiz kalmadı. Aşağıda yakması zor oluyor. Bu şekilde elim üzerine koydum ve alt ipimi çekiyorum. Şuradaki alt ipimi de çekiyorum ki burayı iyice otursun. Sap kısmındaki alt ipimizi de çekiyoruz. Şurada biraz benimki dolaştı tabii yaparken. Şurayı iç içten bir çıkarayım.
Şuradaki alt ipimi de çekiyorum. İpimizi burada dolaştırmıyoruz. Şöyle yapayım ben şurayı bir. İpimi çekene kadar tığım burada kalsın ki <clears throat> ip dolaşmasın. Şu şekilde oldu. Gülün yapılışı bu şekildeydi. Şimdi şuradaki alt ipimi de çekiyorum ki yaprakla sap birbirine birleşsin. Video uzun süreceği için ben bunu tekli yapmak istedim. Ama bunu şimdi burada tekrar şey yapabilirsiniz. Bir sap daha açabilirsiniz. Şöyle göstereyim onu da. Bunu aşağıya inip tekrar buraya 22 tane arayı açmadan yapıp <clears throat> bundaki işlemleri tekrarlayabilirsiniz. Şöyle ikili olur o zaman. Ben bunu tekli yapmak istedim. Şöyle. Çünkü zaten ikilisini yapmıştık ama dediğim gibi öyle de yapabilirsiniz. Bakın buraya kadar her şey aynı. Burada bir sap daha birleştirerek devam edeceksiniz. Buradaki aynı işlemleri tekrar yaparak ikili yapabilirsiniz. Şimdi ben yeşil ipimi aşağıya ineceğim. Bununla da işim bitti. Şöyle aşağıya indim arkadan. Burada alt ipimi şey yapmak istiyorum. Alt ipimden attım ipimi. Yaprağıma sabitlemek istiyorum. Şöyle. Güzel oldu bence. Çok beğendim ben. Şimdi iplerimizi bir keselim. Arkadan iki ilmek atıyorum. Şu sap kısmında iplerim var. Biraz onları da yakmak istiyorum. Şu şekilde. Yazmaya şu alt pırpırlardan ve şu ortadan sabitleyebilirsiniz.
Çok beğendim ben. Bu şekilde de çok güzel oldu. Ve rengi tam çıkmıyorsa. Bu ikilisiydi. Bunu farklı bir teknikle yaptık. İlk önce gülleri yapmıştık, koparmıştık. Bunda da birleşik olarak yaptık. Ben bu ikilinin de yapılışını sağ üstte eklemeye çalışacağım. Oradan bakabilirsiniz. İki tekniğe de bakın. Hangisini yapabilirseniz onu yapın. Şu şekilde modelimizin yapılışı böyleydi. Yapınca beni etiketlerseniz sevinirim. Yaptıklarınızı görebilirim. Merak ediyorum çünkü. Şimdiden kolay gelsin yapacak olan arkadaşlara. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.